Herkese yeniden merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber tekrardan bir Free Fire videosu ile daha birlikteyiz. Arkadaşlar normalde bugün video atmayacaktım ama hacker mağazası gelmiş. Muhtemelen dün gece geldi arkadaşlar bu etkinlik. Bu arada sizlere buradan neler çıktı onları da yazmanızı istiyorum. Öncelikle kendi hesabımdan basacağım iki kez. Sonra da Muhammed'in hesaba geçip basacağım arkadaşlar. Umarım büyük ödülleri çıkarabiliriz yani. Pek güvenmiyorum açıkçası şansıma burada. Öncelikle şöyle hediyeler bunlarmış arkadaşlar. Zaten çoğu bende var. Bu siyah ejder olsun, parti dansı falan filan. Şu kedilerden. Şu şampiyon ruhu bende olmasaydı alırdım arkadaşlar ama o da var. Panter falan da var. Sadece bu ortak kostümü Love var. Bir de yabani tuzakçı paketi arasında kaldım. Ama muhtemelen ortak kostümünü alacağım. Bu arada videoya like atmadıysanız atmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Şu kodlar da arkadaşlar Garena bugün mesaj attım sabah WhatsApp'tan moderatöre. Daha gelmemiş galiba. Bugün gelebilir belki de. Sizleri bilgi vereceğim yani sizlere topluluk kısmından. O yüzden beklemede kalın. Sadece abone olup arkanıza yaslanın. Şöyle yabani tuzakçıyı seçmeyeceğim. Çünkü kız kıyafeti. Ben genelde kız kullanmam arkadaşlar. O yüzden bu arada yorumlara yazmanızı kesinlikle istiyorum. Sizlerin neler çıktı buradan diye. Bazen tek atabiliyorsunuz bile bunlara. Şöyle love, bal kabağı ve tuğla kafayı seçtim. Bu tuğla kafa da galiba seviye kaskına göre değişiyor. Değişim gösteriyor ve kıza da kuşanabiliyorsunuz iki taraflı. Şöyle çekmek için tıkla 19 elmas. Bu arada 19 elmas olmuş arkadaşlar. Bu 9 elmastı galiba hacker mağazası. Bunu bile arttırmışlar. Evet neyse. Ortak mamasından iyidir. MP40 kutusu çıktı. Oradan da basarız, belki sınırsız falan atabilir. Çekmek için 49 elmas daha bastık. Hadi bakalım. Elmasmış. Neyse ya, karlı çıktık en azından arkadaşlar. Şöyle şuradan 7 gün. Oo güzel. Neyse sınırsız olmasa da 7 gün attı en azından. Bu arada sihirli küpe yeni bir şey gelmiş mi diye bir bakayım. Galiba hadi gelmemiş. Ah be. Bu arada sihirli küpün hangi kıyafet olacağını da istiyorsanız yazın yorumlara. Onu da gösteririm. Daha gelmemiş o. Böyle elmas fişimizi de harcadık. Maalesef buradan bir şey atmadı. Şimdi Muhammed'in hesabına geçeceğim ama ondan önce şöyle bir kuşanayım buradan. MP40'ımızı 7 gün. Bunun da bir saati kalmış zaten. Şöyle Muhammed'in hesabına geçiş yaptık arkadaşlar. Onda da bir 900 elmas varmış. Ama fazla basmak istemiyorum açıkçası arkadaşlar hacker mağazasına. Çünkü çoğu ödül var zaten bizde. Dur bakayım açılsın. Aynı hediyeler mi acaba?
Büyük ödül seçim alanı. Aynen. Aynı hediyelermiş arkadaşlar. Muhammed'de de bu saçlardan falan filan var. Şu köpekçik ve şu kaskı mı alsam ya? Yok, siyah ejder onda yoktu arkadaşlar. Bu siyah ejderi alsak daha mantıklı ama vampir çantası da güzel duruyor. Siyah ejder en iyisi ama bence. Ben bunu kullanıyorum zaten çanta olarak. Umarım siz buradan 19 elmasa çıkarmışsınızdır arkadaşlar. Bu iki büyük ödülden birini. Şanslı olan arkadaşlarımız var tabi. Şöyle, ah be, ortak maması geldi. Bir kez daha basacağım. Hadi. Ne? Oğlum geldi sandım lan bir an siyah ejder ama onu çıkaramadık. Fazla basmaya gerek yok zaten. Çantayı alabilir zaten 500 elması isterse mağazadan. Şuradan o 6 tane fişi varmış bu arada. Dur bari videoda açalım bunları. Belki sınırsız çıkarabiliriz buradan. Ya illa MP5'i vermesine gerek yok. Kalıcı silah verirse de olur arkadaşlar. Çünkü hasar 2 ne ya? Vallahi hasar 2 ne? Normal anonsuz silahın bile hasar 2 arkadaşlar. Bak çıktı arkadaşlar. Hasar 2 MP5, MP5'i çıkardık. Ama anonsu yok onun. Yani özelliği aynı arkadaşlar. Boşa getirmişler. Yani ben hiç sevmedim. Oo, bir tane daha. Vallahi arkadaşlar bu hesap gerçekten şanslı. Ben demiştim zaten silah yönünden bayağı iyi diye. Geçen de Scar'ı kalıcı çıkardık. Onu da izlemeyenler gidip izleyebilir. Scar aşk tanrısını arkadaşlar kalıcı çıkardık. 11 kutudan. Onun videosu da var kanalda. Neyse şunları da kuşanıp videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Video biraz kısa oldu. Dediğim gibi video atmayacaktım bugün ama hem videoda çıkmış olur diye atayım dedim. Seviliyorsunuz. Videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.